Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Overcooked iki oynuyoruz. Ama e, e, yaz bölümüne devam ediyoruz. Konuşamadım çünkü aynı zamanda değilim. Çıldıracağım ya. Neyse gelmişken hepsini koyalım. Domates, aa, soğan lazım, soğan lazım.
Tabak al, tabak al oradan. Tabak al, tabak. Tabakları koy bu tarafa. Hadi.
Git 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 git. Hop, topla topla topla. Soğan, soğan lazım. Al, tamam götürüyorum.
Ay, domates alamadık.
Domates var zaten hazır doğranmış. Soğan doğramamız lazım. Hazır bir tane. Yolda hazır. Bulamayalım yalnız. Hadi devam.
Bulaşıkları al.
Gel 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 gel, koş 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 koş. Aslında yüz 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 yüz. Topla topla topla. Malzemelerin hepsini topla. Havuç, turşu almışım. O domates. Tamam. Gidiyoruz. Başla başla başla, doğramaya başla, doğramaya başla.
Hadi.
Ses dur. Ha tamam. Ah ah.
Ya yanıyor, yanıyor. Orada şey var.
Sen yapman lazım. Ben gelemiyorum oraya. Tamam. Sipariş edelim şimdi. Dur.
Oğlum şu şeyi çöpe atacağız ya.
Dur, hazırlamam lazım. Neyi çöpe atacağız? Hazır bu. Hadi.
Bulaşıkları al.
Aldım. Aşağı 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 aşağı. Sen yıkacaksın. Yıka. Keşke ikimizin ayrı botları olsaydı ya. O zaman daha iyi olurdu. Tamam götür götür götür. Koş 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 koş.
Ne lazım?
Soğan. Ya sabır ya. Soğanı da alamıyorum.
Al.
Koyduğun yere bakar mısın baba? Tamam tamam geçti. Hadi. Bırak, bir domatese değmez. Hadi. Doğramaya doğramaya. Hadi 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 hadi. Hızlı.
Ne lazım?
Hazır bu. Bir tane Hazır. Sakın koyma buna. Sakın buna koyma. Azıcık daha sağa geç. Sola git, sola. Verdi. Aldım kirli tabakları da. Hadi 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 hadi, yana. Geç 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 geç. Söndürmem lazım. Söndürücüyü ver.
Al.
Sönmüş zaten. Hadi gidelim.
Al bunu. Tüy.
Soğan lazım. Ya.
Niye yapamıyoruz ya?
O bir de azmış. Bir de çok azmış. iki yüz altmış mı?
Restart. Restart.
Restart. Şimdi iki yüz altmış baba yapabiliriz.
Malzemeleri ona göre alırız.
Yapabiliriz. We can do it.
Hızlı hızlı şey yapalım Atlas. Malzemeleri alıp. Oraya yığmaya gerek yok. Hangi malzeme gerekiyorsa onu alalım.
Evet, sonra yanlış malzemeyi alıyoruz falan, yemeği yapamıyoruz. üç, iki, bir, başla.
Ne lazım bakıyorum. Ee, marul.
Soğan bende.
Domates.
Turşu.
Bir marul daha, tamam.
Abi bir de, bir de şey var, bir de mısır var. Aldım. Hadi gidelim, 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 gidelim. Doğru, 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 doğru. Yalnız hepsinden doğru doğrandığından emin olmamız lazım. Dur, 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 daha bu var. Tamam hadi.
Koy.
Mısır. Bu. Bir de soğan.
Koy bunu bu tarafa.
Hazır.
Koy onu bu tarafa, diğeri.
Diğeri.
Korkma. Al tabağı.
Soğan lazım.
Hayır koyma, koyma onu.
Soğan lazım.
Koyma onu.
Hayır, koyabilirim. Sadece soğan lazım. Diğer eşyalar. Dur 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 dur, domates, turşu almam lazımdı. Hemen doğra.
Sür. Ee, ne lazım? Domates. İki, iki, iki malzemeliği de al. Salatalık iki tane koy. Soğan iki tane koy. Marul koyacağız. Tamam.
Domates de lazım. Ha tamam, koymuş.
Tamam aldık.
Götür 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 götür. Üç soğan lazımdı.
Tamam hallederiz onları.
Döneriz onu.
Arkadaşlar adeta mevsim salata yapıyoruz burada ya.
Devam.
Go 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 go.
Kirli tabağı.
Domates. Go. Soğan.
Tamam şunu sun sen.
Koş koş koş.
Al kirli tabağı.
Götür.
Getir.
Yıka. Ben de oraya öbürüne bakayım. Koy tabağa. Dur dur. Tamam götür götür. Al işte çok güzel. Efsane bir şey.
Al.
Götür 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 götür.
Ne lazım?
Soğana ulaşamam. Ama mısırı alırım.
Domates, marul.
Bunu koyacak yerim yok. Heh.
Tamam. Pardon. Domates alalım. Tamam.
Hadi gidelim. Koş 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 koş.
Ne lazım? Marul. Al koy buna. Soğan.
Hadi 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 hadi. Domates domates domates. Bana domates lazım. Hiçbir şekilde hareket etmemiz lazım baba. Hazır.
Hadi. Tabaklar nerede?
Çevir. Az daha, az daha sola, az daha sola uzlaşamıyorum. Benim oraya öne şey geldi.
Al boş tabağı.
Aldım. Hadi götür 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 götür. Yıka.
Çok iyi gidiyoruz ha.
Evet. Soğan lazım. Soğan lazım. Domatesi koyayım. Mısırı da koydum. Soğanı aldım. Şundan bir tane daha lazım. Hadi gidelim. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz baba. Her şey tamam.
Ben yapamıyorum bir şey. Şunlar sönmesi lazım.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Hazır.
Marul lazım mı?
Evet. Soğan lazım ya. Bir daha bir daha soğan lazım. Baba gitmemiz lazım hadi.
Neyi almadık ya?
Hadi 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 hadi. Veremiyorum. Öbür yanda kaldı mı yemek? Yemeği öbür yana al. Çabuk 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 soğan almamız lazım. Kap, kaptım soğanı. Hadi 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 hadi. Hazır götür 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 çabuk. Ha verdim. dört yüz sekiz.
Al. Al al al. Al tabak al.
Yapamayız ki daha.
Geçemiyorum.
dört yüz sekiz yaptık arkadaşlar.
Pap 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 pap.
İşte böyle. İşte böyle.
Bas.
Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın tabii ki de. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.